Hulusi, Hulusi, bak sana ne getirdim.
Aa, sihirli çember.
Evet, sana sihirli çember getirdim. Dur, açıldı, şuralarını bağlayayım.
Şuradan.
Güzelce ışınlasın seni. Hulusi, seni nereye ışınlayacağım biliyor musun? Sihirli köşke ışınlayacağım.
Ne? Yeah!
Orası çok güzel biliyor musun? Kaydıraklar var kocaman. Salıncaklar var.
Trambolin var mı orada?
Var tabii, trambolin var.
Ne? Hadi
Kocaman trambolin biliyor musun?
o zaman ben gidiyorum, görüşürüz.
Dur öyleyse, dur dur, atlama dur. Sihirli kumandası var bunun. Yoksa ışınlanamazsın.
Ya unuttum ben ya.
Hadi bakalım Hulusi, sayıyorum. 3, 2, 1. Hadi bakalım ışınlan. Evet, Hulusi'yi de ışınladım. O gitsin güzelce eğlensin. Ben de şuraya saklanayım. Kimse görmesin. Nereye saklasam acaba? Dur şuraya saklanayım en iyisi. Kimsecikler görmesin beni burada. Hulusi ne yapıyor acaba ya? Televizyon izliyordu. Aa, Hulusi? Hulusi nerede? Bunu kim çıkardı? Hii, sihirli çember. İnanmıyorum ya. Bunu kim getirdi buraya? Hulusi? Yoksa Hulusi içine mi girdi? Hii, İnanmıyorum, yoksa ışınlandı mı? İnanmıyorum ya Hulusi. Şöyle bir bakayım, belki buralardadır, saklanmıştır. Hulusi anneciğim. Ah, Kral Şakir, senin burada ne işin var? Bakar mısın? Ah, kumandasını da mı aldın? Evet evet, Hulusi'yi eğlence merkezine yolladım. Sihirli köşke yolladım. Orada gitsin biraz eğlensin diye. Ne yaptın sen? Tek başına orada nasıl eğlenecek? Korkmasın Hulusi orada. Ay ne yaptın Kral Şakir? Getir bakalım kumandayı. Getir getir, Hulusi tekrar getirelim. Ah, orada çok korkar. Hadi getir. Ver hadi. Ya, al ya. Biraz eğlensin çocuk. Neden rahat bırakmıyorsun? Ne yapalım, Hulusi'yi getirelim. Nereye bastın da gitti? Dur dur dur. Nereye basmıştım ya? Evet, sarı düğmeye bastım. Işınlandı. Peki nasıl getireceğiz Hulusi'yi? Bakar mısın? Kırmızı düğmeyle mi gelecek? Tamam hadi gel. Geç. Geç şuraya. Hemen bakalım. Gelecek mi Hulusi? Ay çok korktum ya. Hulusi nerede acaba? Dur basalım şöyle. Aa, bu ne ya? Ay, oyuncak geldi. Aa, inanmıyorum ya. Yanlış düğmeye mi bastım yoksa? Yo, kırmızı düğmeye bastım. Aa, bebek geldi ya. Dur tekrar deneyelim bakalım. Dur bakalım nereye basacaktık ya? Kırmızıya mı basacaktık? Tamam basalım kırmızıya.
Aa, bu sefer de ne geldi ya? Aa, oyuncak geldi. Hulusi'nin oyuncağı geldi. Kral Şakir bakar mısın ya? Hulusi gelmiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Dur dur dur. Dur, aklıma yeni geldi. İki geri bir ileri basarsan bir sefer Hulusi gelecek. Öyle mi? Hangisine basacağım acaba? Dur bakayım, sarıya mı? Bak şuraya basacaksın. Sonra buraya. Tamam, deneyelim bakalım Hulusi gelecek mi? 2. Bir de buraya basıyoruz. Aa, ya kim geldi? Hello Neighbor geldi. Kral Şakir, bu da ne ya? Hello Neighbor maskesinin burada ne iş var? Kumanda iyice şaşırdı. Devreleri mi yandı yoksa? Allah Allah, nasıl gelecek bu Hulusi ya? Bakalım bakalım şöyle. Aa, burada renkli düğmeler var. Bakalım deneyelim. Hadi bakalım. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Aa, Hulusi geldi. Bak Hulusi. Hulusi sen neredeydin anneciğim?
Sihirli köşkteydi.
Aa, sihirli köşke mi gittin?
Orada çok eğlendim.
Ne yaptın Hulusi?
Ama biraz korktum orada.
Korktun mu? Bak Kral Şakir, ben sana dedim değil mi Hulusi korkar dedim.
Tramboline girdim, kaydırağa bindim.
Başka?
Atlı karıncaya bindim, başka da yok bu kadar.
Oo. Oo, çok güzel eğlenmişsin.
Hamburger yedim.
Görüyor musun Kral Şakir neler neler yapmış.
Param vardı, para aldıydım.
Aa, seni yaramaz Hulusi.
20 liraydı.
Hulusi oradan çıkar mısın? Tekrar ışınlanabilirsin anneciğim. Çık çık çık.
Bak biri sancakla.
Aa, oyuncağın çok güzelmiş. Kral Şakir bunu saklamalıyız. Yoksa Hulusi yine ışınlanır. Saklayalım mı bunu? Hadi bakalım.
Kaçırdım.
Hadi bunu saklayalım.
<laughs>
Hadi hadi. Hadi saklayalım bunu. At oraya. At anneciğim. Kapıyı da ört. Hah, orada dursun. Tamam. Tamam, bunu çıkarmayalım, tamam mı oradan?